Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir videoda daha karşınızdayız. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlangıçtan bitişine kadar Cooper'la olan gezintimizi ve sabah eğitimini çekeceğim. O sırada köpeğin eğitiminin önemini, kayışla gezdirirken dikkat edilmesi gerekenler, sonrasında serbest gezdirirken dikkat edilmesi gerekenler, serbest gezdirmenin mahsurları, faydaları, bunun üzerine konuşacağız. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz. Videoya başlıyoruz. Her sabah bu heyecanla zaten çıkıyoruz. Benim gözümden köpeğimize bakalım. Parka bakıyoruz, yola bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yoksa köpeğimizi salıyoruz. Normalde ben şu şekilde yapıyorum. İlk başta çıktığı zaman işte yok baskılayayım, köpeği durdurayım, ondan sonra ne bileyim önden ben çıkayım gibi şeylerle çok uğraşmıyorum. Çünkü eğitimli olduğu için böyle dertlerim çok olmuyor. Köpeğimi direkt salıyorum. Kendisi çişini kakasını yapmasını istiyorum. <laughs> Koş oğlum, çık. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar neler? Parkta kediler olabilir, insanlar olabilir ya da ne bileyim diğer köpekler. Bakın orada bir tane şirin golden var kız. O olabilir. Köpeğimizin dikkati dağılabilir. O tarz durumlara karşı dikkatli olmakta büyük fayda var. İlk başlarda köpeklerin rahatlamasını istiyoruz. Ne yapıyoruz? Salıyoruz, çişini kakasını yapmasını istiyoruz. Önce zaten bütün gece kaldığı yerde durduğu için çişini kakasını yap. Şşt! Buraya. Aferin sana. Günaydın. Evet, kakasını da yapıyor. Oğlum sen yaparken ben diğer tarafı çekeyim mi? Zaten her gezintide olması gereken neyimiz var? Kaka poşetlerimiz var. Kaka poşetlerimiz yanımızda. Mutlaka köpeklerimizin kakasını toplamamız gerekiyor. Aferin, bekle. Çok güzel. Tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Normalde bu parkta da bazen eğitim yapabiliyorum ama genelde daha uzun mesafeler koşturabildiğim için diğer parkı tercih ediyorum. Şöyle ortalama dört yüz beş yüz metrelik bir yürüyüş mesafemiz var. Serbest. Cooper'ı duruma göre serbest de gezdirebiliyorum. Kayışla da gezdirebiliyorum. Ben kayışla gezdirmeyi tercih ediyorum. Çünkü insanlar ürkebiliyorlar. Cüsseli hayvan. Sonrasında kedidir, şudur budur, köpektir. Yani belli olmaz. Tahrikine kapılabilir. Kediyi falan kovalayabilir. Şu ana kadar hiç olmadı ama garantici olmakta fayda var. Çünkü ben ilk köpeğimi trafik kazasında kaybettim. Böyle biraz pimpirikli adam. Önemli olan köpekle aramızdaki uyum diyoruz ya. Hep diyoruz zaten bunu. Aferin sana. Serbest koş. Çok iyi. Klasik zaten bu bizim köşemizdir. Sürekli koklar. Ne buluyor bilmiyorum ama.
Aferin sana. Yanıma. Çok iyi. Yat. Çok iyi. Şimdi bu arkadaş diyor ki lan durup dururken neden yatırdı bu adam beni? Arada bu komutları yat. Komutları dışarıda da denemekte çok büyük fayda var. Çünkü zaten size nerede ihtiyacınıza yarayacak bu komutlar dışarıda. O yüzden dışarıda da mutlaka denemekte fayda var. Mesela normal giderken heyecanlandı. Neden? Sol tarafta bir tane dişi çoban köpeği var. Her geçtiğimizde sağ olsun havlar. Siz neden burada dolanıyorsunuz der gibi. Önden gitti misal. Bakalım gelecek mi? Oğlum gel. Yanıma. Aa, hakikaten geldi. Mahcup etmedi lan beni. Yat. Oo, ortaya. Hop. Çok iyi. Devam. Serbest. Çok iyi. Aferin sana. Köpeğinizle dışarıdayken konuşmaya mümkün mertebe özen gösterin. Çünkü köpekler interaktif canlılar. İyi bir şey yaptığı zaman aferin sana, kötü bir şey yaptığı zaman olmaz ya da hayır şeklinde müdahalede mutlaka bulunun ki hayatınızı şekillendirin. Mesela yola çıkıyor orada. Bekle. Çok iyi. Çünkü araba gelebilir, bilemeyiz. Otur. Bekle. Gördüğünüz gibi aa, otur. Bekle. Yanıma. Tekrardan salalım. Serbest. Yolun orada tekrardan durduralım. Sürekli orada durdurduğum için, yolu kontrol edip parka çıkmasına izin verdiğim için bekle. Otur. Orada bekliyor. Aa, otur. Çünkü sol taraftan araba gelebilir, bilemem. Dur babacığım, bekle. Otur. Bakalım, araba yok, araba yok. Serbest. Ondan sonra bu parka geliyoruz. Benim evime dört yüz beş yüz metre mesafede şirin bir park. Seviyorum yani burada çalışma yapmayı çünkü mesafeler oldukça güzel. Buraya ilk geldiğimde Cooper tabii ki bir önceki parkta çişini kakasını yapmış olduğu için e, top, top yok mu dercesine bakıyor. Ben de bazen topu hemen veriyorum. Bazen biraz daha koklayıp çiş kaka yapmasını istiyorum. Olmaz, çişini yap. Var mı? Çişini yap. Yok mu? İyi, tamam o zaman. Şimdi eğitim moduna geldi. Algıları zaten açık görüyorsunuz. Zaten bizim eğitimimizde ya bir top ya iki top oluyor. Geri, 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 geri. Yat. Köpeğin motivasyonunu nasıl artırıyorduk? Topu gösteriyorduk ama vermiyorduk. Ondan sonra hayvanın daha istekli olmasını sağlıyorduk. Bu bizim için önemli. Hop.
Sonra almasına, başarmasına müsaade ediyorduk. Bu sayede köpek ne istiyordu? Oo diyordu. Gittim, başardım, artık o top benim. Ama tabii ki bizim eğitim paternimizde ne var? Tempolu, enerjik, neşeli dakikalar olması lazım. Dışarıya çıktığına değmesi lazım köpeğin. O yüzden şimdi biraz Cooper'ı yoracağız. Yorduktan sonra da nefesini düzeltmesi için bu arkadaşı uzunca yürüteceğiz. Tekrardan çişini kakasını yaptırıp eve öyle döneceğiz. Başlayalım bakalım. Umarım bir elde telefon, bir elde top başarılı olabilirim. Yanıma. Eğitimden kastımız bu. Öğrettiğimiz, mamayla öğrettiğimiz komutları topla hızlandırmak. Neden topla hızlandırıyoruz biz bunu? E çünkü hayatımız boyunca cebimizde mamayla gezemeyiz, öyle değil mi? Yat. Dön. Tersine. Geri, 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 geri. Geç. Go. Go'da şu ağacın etrafından dönüp koşmasını istiyorum. Bekle. Gel. Otur. Yat. Konuş. Dön. Tersine. Geç. Go. Koşuyor bakın. Turu attı. Ben de topu fırlattım. Artık başarsın dedim. Sonra gitti. Topu aldı. Bana doğru geliyor. Neden? E, oyun yok mu diye bırak. Ortaya. Bir şey istedim. Top bende. Çok iyi biliyor. Neden yukarıya doğru bakıyor? Top yukarıda çünkü. Top diğer tarafımda olsaydı buraya doğru bakardı. Burada olsa buraya doğru bakardı. Gördüğünüz gibi yat. Geç. İki topla çalışmanın faydaları. Normalde size diyoruz ya, eğer köpeğiniz bir topu alıp kaçırıyorsa iki topla çalışın. Çünkü köpek sürekli sizin elinizdeki topu almak için gayret gösterecek. Hep bir sonraki top, hep bir sonraki top diye. O yüzden ne diyoruz biz? İki topla çalışın, rahat edersiniz. Sonradan tek topa düşürebilirsiniz. Problem yaşamazsınız bununla. Şimdi biraz daha eğitime devam edelim. Bu kadar kısa olmaz. Normalde elde telefon tutmadığım için ve bir şey anlatma kaygım olmadığı için daha hızlı çalışıyorum. Şimdi bakalım. Bir de siz değerli köpek sahiplerinin çektiği bir sıkıntı var. O da şu. Hocam kayışı görünce kaçıyor diyorsunuz. Kayışı görünce gelmiyor diyorsunuz. Kayışla köpeğin eve geri dönmeyi ya da ne bileyim oyunun bitmesini bağdaştırmaması lazım. Bağdaştırmaması için ne yapıyoruz? Köpeğin boynuna kayışı takıyoruz. Taktıktan sonra oyuncağı alıp oyuna tekrardan başlarken kayışı çıkarmıyoruz. Kayışı şöyle düşünüyor. Aa, demek ki kayışla da oyun oynanabiliyormuş şeklinde düşünüyor ve kayış artık o kadar da ürkülecek, korkulacak bir şey olmuyor köpek için. Şimdi onun örneğini göstereyim size. Yat. Çok iyi. Geri. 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 Yat. Dön. Gördüğünüz gibi kayış boynunda. Geri, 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 geri. Geri.
Geç. Kayışla beraber koşuyor. Hareketlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Yanıma. Yat. Kal. Kal. Şimdi bekle komutunu her yerde yaptırabiliyor olmamız lazım. Neden? Zaten bize dışarıdayken ihtiyacı var. Nerede? Markette. Merhaba, günaydın. Markete gittik. Bakkalın önüne bıraktık. Marketin önüne bıraktık. Köpeğimizin ne yapması lazım? Bekleyebiliyor olması lazım. O yüzden dışarıda eğitimlerde de mutlaka bunu deneyin. Süreyi uzatmaya gayret gösterin. Şimdi mesela arkada bir tane dogo geçti. Durması lazım. Top önünde. Sabahtan beri onu bekliyor. Onu almak için kuduruyor. Durması lazım. Neden ben bekle diyorum. Bunu biraz ego tatmini olarak bile kabul edebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Köpeğin eğitimi için bu çok önemli. Şu an çok iyi. Aldık topu. Hop. Dön. Geri. Geri. Geç. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi kayışı çıkaralım. Biraz rahat rahat oynayalım bu sıpayla. Kayışı çıkardım. Toplardan önce birini aldım. Sonra diğerini aldım. Tek topla çalışalım biraz da. Geç. Çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. Ortaya. İzle. Karşıma. Geri. Geri. Otur. Yat. Dön. Geri. Yat. Konuş. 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 Otur. Yat. Topu aldım. Gene. Gel. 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 Yat. İstemiyordum bunu. Yuvarlan. Madem yaptın. Teşekkür ederim. Geç. Çok güzel babacığım. Aferin sana. Aferin sana. Ortaya. Çok iyi. Yat. Son dönemde bir gözünde akma var. Neden bilmiyorum. Okulda enfeksiyon mu kaptı? Bu tarz durumlarda biraz bizim de ihmalkarlığımız. Köpeğin mutlaka gözlerini e, makyaj pamuğu ve çayla silmenizde büyük fayda var. Köpeğin enfeksiyonunu alıyor. Konuş. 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 Çok iyi. Yat. Geç.
Ha, gel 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 gel. Çıkardığımız sesler çok önemli köpek eğitiminde. Çünkü bu arkadaş yetişkin bir köpek dahi olsa bebek gibi düşünüyor. O yüzden onu hep motivasyonunu yüksek tutmakta büyük fayda var. Gel babacığım ortaya. Yat. Yat. Aferin sana. Aferin sana. Biraz uzun koşturalım şimdi. Eğitimimizi bitirelim. Gel babacığım. Biraz yine bekle çalışalım. Karşıma. Yat. Bekle. Go. Dön. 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 Otur. Yat. Harikasın sen. Bravo sana. Ve eğitim bitirince bitti deyip hunharca seviyoruz köpeğimizi ve köpek diyor ki evet tamam artık tekrardan o serseri moduma dönebilirim diyor. Bitti. Aferin sana. Çok güzel. Bitti. Aferin sana. Hadi serbest. Normal eğitimimizi bitirdikten sonra eğer bu kadar yoruyorsanız köpeği, bakın dil nasıl çıktı. Oğlum bitti tamam, bende top falan yok. Dil nasıl çıktı? Böyle hunharca soluyor. Bu arkadaşın ne yapması lazım? Nefesini toparlaması lazım. Nefesini tekrardan ayarlaması lazım. O yüzden biz ne yapıyoruz? Uzun yürüyüşler yapıyoruz. Tuvalet eğitiminde ne diyorduk? Köpeğin tuvaletini yapabilmesi için önce bir bağırsakların çalışması lazım diyorduk. Öyle değil mi? İşte koşturduk, yürüttük, koşturduk. Bu arkadaşta ne oldu? Bağırsaklar çalıştı. Az önce kakayı yapmıştı. Bu ikincisi. İkinci defadır yaptı. Şimdi köpeğiniz şeyken sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi serbest bırakılmış bir husky. Eğitimliyken sıkıntı yok. Serbest bırakabilirsiniz ama ondan sonra böyle şeylerle karşılaşırsınız yani. Sonra köpeğinizi ortadan ikiye bölerler. Dersiniz ki benim köpeğim niye böyle? Yanıma. Yanıma. Bak. Salağın tek. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra biri ortadan ikiye bölecek. Sonra diyecekler ki aman benim köpeğim şu kadar güzeldi, şöyle iyiydi, böyle iyiydi. Otur. Bekle. Bir daha aferin de. Yat. Şşt. Bekle.
Hayır. Hayır bas.
Otur. Yat. Kal.
Gel buraya. Bekle beni. Bekle beni, şunu takayım.
Kal. Kal.
Hayır.
Kal.
Hayır bas. Hayır bas. Bekle beni.
Kal. Aferin sana.
Aferin sana. Çok güzel. Alt tarafı bir kaka alacaktık. İşte böyle bir sekteye uğradık. Yapacak bir şey yok. Köpeğime normalde beni çok görmemişsinizdir kızdığımı ama yeri geldiğinde kızmam da gerekebilir. Neden? Gel dedim gelmedi. O da erkek köpek, benimki de erkek köpek. Sonrasında ne olur? Kavga çıkar. Şşt, aa. Babacığım gel. Serbest hadi git çişini yap. Bitti. Kavga çıkabilir. Benim sorumluluğum kendi köpeğimle sınırlı. Bana ne el alemin köpeğinden ama şimdi o salak hayvan gider benim köpeğimi ısırırsa veteriner masraflarıyla, tedavisiyle, şuyla buyla ben uğraşmak zorunda kalırım. Belki aşısı yoktur, belki oyu yoktur, buyu yoktur. Bak hala bağırıyor adam. Gel buraya, gel buraya. Çok enteresan değil mi? Oğlum niye böyle la köpekler? <laughs> Aferin sana. Şunu bir durdurayım da sayın abonelerimiz ya ben bir kakayı toplayayım. Hadi, hadi babacığım. Kakayı toplamak bizim için çok önemli. Çünkü sıkıntısını da biz çekiyoruz. Sürekli kakalara basıyoruz. O yüzden buna özen göstermenizi öneriyorum. Az önceki adamın kaka topladığını sanmıyorum. Zaten parka salmış köpeğini. Köpeği de basıyor gidiyor. Kim bilir nereye kaka yapıyor. Adamın da haberi olduğunu sanmıyorum. Hadi koşalım. Eğitim bittikten sonra biz şu parkta şöyle bir herhalde iki yüz üç yüz metre vardır. Bir yürüyoruz. Maksat ne? Cooper'ın nefesi tekrardan normale gelsin. Çünkü düz yürüyüşlerle köpekler nefeslerini ayarlıyorlar. O zaman daha rahat oluyor. Serbest, aferin sana. Ben serbest diyerek köpeğimi sevk ediyorum. Hani serbest deyince tamam ben istediğim gibi gidebilirim diye köpeğin hissetmesi lazım. Köpeklerimizin derdine koklayayım. Aa, o köpek mi yapmış? Hayır, ben daha iyisini yaparım. O bölge onun değil, bu bölge benim şeklinde alanlarını işaretlemek. O yüzden mutlaka ne yapmamız lazım bizim? Köpeklerimize bu serbestliği tanımamız lazım. Eğer köpeklerimiz koklamazsa, köpeklerimiz alanlarını işaretlemezse mental olarak yorulmazlar. Sonrasında evde sıkıntı yaşarsınız. Ama bu şekilde Cooper ne yapıyor? Gidiyor, çişini yapıyor, kakasını yapıyor. Ondan sonra aa dişi köpek geçmiş, erkek köpek geçmiş. O kokuyu daha önce almamıştım, şimdi aldım şeklinde şeyler düşünüyor. Ondan sonra neyle karşılaşıyoruz biz? Daha sakin bir köpekle karşılaşıyoruz. Dediğim gibi çok koşturduğumuz zaman, gördüğünüz gibi şuradan doğru geldik. Çok koşturduğumuz zaman köpeklerin bağırsakları biraz fazla çalışıyor. Şuraya tekrardan bir kaka yaptı. Onu da alayım ben. Tekrardan durduruyorum. Tekrardan geri döndük. Normal yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Türkiye'nin neresinde yaşarsanız yaşayın, her zaman kendi köpeğinin çok zeki olduğunu düşünen, her zaman kendi köpeğinin hiçbir şey yapmayacağını düşünen, her zaman hep dışarıdaki insanların suçlu olduğunu, ya köpekten korkulur mu? Ondan sonra senin yüzünden köpeğim saldırdı şeklinde düşünen köpek sahipleriyle karşılaşacaksınız. O yüzden bunlara hazırlıklı olun. Siz köpeğinizi gezdiriyorsanız eğer köpeğinizi nasıl gezdirmek zorundasınız? Kontrol ederek gezdirmek zorundasınız. Şimdi videomuzun bu kısmı bitti. Köpeği kayışsız gezdirme ne şekilde oluyor? Dediğim gibi ne demiştik? Köpekler kontrol edilebiliyorken, eğitimliyken, gel deyince geliyorken, dur deyince duruyorken kayışsız gezdirilebilir. Onun dışında gezdirmenizi ve izole bir ortam, tabii ki burada aktif bir trafik yok görüyorsunuz. İzole bir ortamda gezdirilebilir. Onun dışında ben köpeklerinizi o şekilde gezdirmenizi tavsiye etmiyorum. Misal şimdi Cooper'la deneyelim bakalım. Gel deyince geliyor mu? Dur deyince duruyor mu? Önden bir koşturalım. Serbest. Hadi oğlum. Gitti. Sessiz konuşayım da görmesin. Gel babacığım. Gel. Çok iyi. Yanıma. Bravo. Serbest. Tekrardan salalım. Şimdi bekle diyelim bakalım. Bekle. Bu biraz olmadı. Zaten bekleyecekmiş orada. Fark ettiyseniz yoğun bir gölge var burada. Tüylü bir köpek. Güneşte pişmiş olabilir. Gölgeleri severler. Bu tarz durumlarda gölgede beklerler. Serbest. Koş oğlum. Bekle. Bundan bahsediyorum. Otur. Otur. Çok iyi. Çok iyi babacığım. Aferin sana. Yat. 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 Gel abi buraya. Yanıma. Otur. Yat. Ortaya. Konuş. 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 Dön. Abi gidebilir miyiz artık? Gidebilir miyiz? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Serbest. Böyle de arada istek parça kabul ediyoruz. Denk geliyor. Şimdi gelelim kayışla gezdirmenin yararlarına, kayışsız gezdirmenin mahsurlarına. Bir, Hem hukuken hem de teamülen bizim zorunluluğumuz ne? Köpeğimize sahip çıkmak, öyle değil mi? Bunun da birinci aparatı tasma ve kayış. Biz tabii ki itaat tasmasını öneriyoruz. Hangi köpek olursa olsun. Az önceki Husky'yi gördünüz. Zaten serbest gezdiriyor adam. Bir de göğüs tasması takmışlar. Hunharca çekiştirir. O köpek sahibini gezdirir aslına bakarsanız. Benim köpeğim o kadar eğitimli olmasına rağmen ne var boynunda? İtaat tasması. Gel babacığım. Gösterelim. Tüylerden belki gözükmez. Babacığım dur. Gördünüz. İtaat tasması yine köpeğimizin boynunda. Bu bize ne sağlıyordu? Kontrol sağlıyordu. Kayışsız gezdirdiğiniz zaman özellikle köpeğin karakteri oturana kadar, yani bir buçuk iki yaşına gelene kadar bol bol çevresel etkenlere duyarlı olur. Nedir çevresel etkenler? Kedi gördü kovalar, köpek gördü havlar, araba gördü kaçar. İnsana agresiflik gösterebilir, hayvana agresiflik gösterebilir. Böyle şeylerle karşılaşabiliriz. Karşılaştıkta ne olacak? Şu olacak kıymetli abonelerimiz. Kedi gördü kovaladı. Kedi gider kendini kurtarır. Köpeğiniz bir arabanın altında kalır, Allah korusun. Bu tarz şeylerle karşılaşmak istemiyorsak eğer köpeğimizi mutlaka tasma ve kayışla gezdirmeye özen gösterelim. Misal az önce köpeğimin kakasını yaptırırken, daha doğrusu kakayı yaptırdım. Ben kakasını temizleyecekken ne geldi? Başıboş gezen husky geldi, öyle değil mi? Orada ben de kayış olsaydı daha net müdahale ederdim ve köpeğim gideyim şu hayvanı koklayayım diye böyle bir heyecan içine girmezdi. Şimdi koklamasında problem yok da siz karşı taraftaki köpeği bilmiyorsunuz. Agresiflik gösterir. Agresiflik gösterdikten sonra ne olur? Sizin köpeğiniz bu sefer daha sert davranır. Ondan sonra al başına belayı. Bir de onunla mı uğraşacaksınız? Gözü yırtıldı, kuyruğu yırtıldı. Onunla mı uğraşacaksınız? Babacığım bekle. Gezintimizin son kısmında da Cooper'ı artık kayışla gezdirelim. Kayışla gezdirdiğimiz zaman da zaten yine ne kadar uyumlu bir şekilde yürüdüğünü hem göreceksiniz hem de o sırada da kayışla gezdirmenin bize sağlayacağı faydalar üzerine konuşalım. Kayışımızda dediğim gibi deri ya da bez kayış kullanabilirsiniz. Ben şunu kullanıyorum. Bahsetmiştim ya, Springer kırılmasın diye. Oldukça güvenli. Yarın öbür gün ihtiyacınız olduğu zaman ben bunu eğitimlerde de kullanıyorum. Agresif köpeklerde falan. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Kayış manda derisi. Aşağı yukarı bir santim kalınlık, yarım santimde genişlik olabilir.
bir metre yirmi santim boyunda oldukça güzel bir kayış. Tasmanın şurada daralan kısmı var ya, şurası. Ben kayışı oraya takıyorum. Oraya takayım ki köpeği kontrol edebileyim. Ama baktınız köpekle rahat geçsin istiyorsunuz. Diğer kancaya da takabilirsiniz. O zaman tasma daralmaz. Taktım kayışı. Artık köpeğimle beraber kayışlı olarak eve dönebilirim. Hadi babacığım gidelim. Yürürken bakın illa ki önden gider köpek. Her zaman gider. Önden gittiği zaman ne yapacağız? Zaten benim kolumun harmonik bir hareketi var. Köpeğimi geriye geriye uyaracağım. Yani şundan bahsediyorum. bir, iki, üç. Tamam, bundan bahsediyorum. Tık, tık. Tasmaya bakın. Tık, tık. Köpek der ki he, bu adam, bu kadın demek ki benimle kontrol altında yürümek istiyor. Diğer türlü salarım. Bakın hop. Parmağın ucuna takarım bunu. Orta parmak olmasın, yüzük parmağına takalım. Orta parmağa takarım. Şu gerginliği görüyor musunuz? Kayış geriliyor. Gerginlik olduğu zaman köpek der ki zaten sahibim arkadan geliyor der ve yine çekiştirir. O yüzden biz ne yapacağız? Bakın yeniden uyaracağız. Uyarı uyarı. Uyardığımız zaman köpek o zaman ne yapar? Durmayı, yanımızda uyumlu şekilde yürümeyi öğrenir. Bu bizim için kayışla yürümede oldukça faydalı bir metot. Özellikle çok çekiştiren köpeklerde ben itaat tasmasını ve mutlaka fleksi değil deri kayışı öneriyorum. Göğüs tasmasıyla gezdirirseniz, fleksiyle gezdirirseniz e yine söyleyeyim, köpeğiniz hayatı boyunca çekiştirir, hayatı boyunca havlar her şeyi. Köpeğin bir tık önde yürümesi ya da yanıma dizinizin dibinde yürümesi size kalmış. Ya bakıldığı zaman ben o kadar çok umursamıyorum. Yoksa bu arkadaş ayaklarımın hizasında da yürür yani. Bir tık serbest bırakıyorum. Hem köpeğimin eğitim seviyesini bana verdiği özgüvenden kaynaklı, hem de çevresel etkenlerin az olmasından kaynaklı. Bakın araba trafiği yok, insan trafiği yok. Dolayısıyla parmağıma takıyorum, tık tık uyara uyara gidiyorum. Gördünüz mü? Diğer türlü insanlar geliyorsa daha uyararak gidebilirim. Ya da ne bileyim araba geliyorsa mutlaka yolun bir tarafına geçmesini köpeğimden isteyebilirim. O tarz durumlarda daha kontrollü olmakta fayda var. Sizin köpeğiniz dört dörtlük de eğitime sahip olsa yarın öbür gün insanın biri korkar, çocuğun biri korkar, merdivenden düşer, ondan sonra kaldırımdan yuvarlanır. Sizin köpeğiniz saldırdı olur, sizin köpeğiniz yedi olur. O yüzden buna özen göstermenizi ben tavsiye ediyorum. Batıkent'te bir de sokak köpeği problemimiz oldukça fazla. Aşağıda bir park var. Orada sokak köpeklerimiz var. Sokak köpekleri biraz gergin olabiliyorlar. Onlarla karşılaşmayı da mutlaka video ile çekeceğiz inşallah. Tabii ki çekecek biri lazım. Kızımı ikna etmem lazım bununla alakalı. Gözünüz tekrardan parka geldik. Önce parka bakıyorum. İnsan var mı? Yok. Otur. Parka baktık. Herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonra köpeğimizi salıyoruz. Köpeğimizi bu şekilde salarsak son dakikada belki çişi kalmıştır, kakası kalmıştır. Onu da yapma imkanı bulur. Ondan sonra eve sokabilirim. Yeni Mahalle Belediyesi çalışıyor. Gördüğünüz gibi kedi kaçtı. Belki görmüşsünüzdür. Arkadaş umursamadı. İşte bizim istediğimiz sosyal köpek seviyesi bu. Kedi görsün umursamasın, köpek görsün umursamasın. Şimdi sizin hoşunuza gidiyor olabilir. Aa, kedi gördü, kovalattım. Köpek gördü, havladı. Haha, benim köpeğim çok güçlü, benim köpeğim şöyle böyle. Köpeğinizin başına bir şey geldiğinde fark edersiniz bunu. Gelelim, bunlar da bizim evin müdavimlerine. Evet, biz geleceğiz. Ürkek. Hanım, geçebilir miyiz?
Bir de arkada yavrular var, süt içiyor.
Arkada yavrular var, süt içiyor. Biz ne yapalım? Hayatımız boyunca burada duralım. Bu da bizim Limon. Gene günlük haracını almaya gelmiş. Pınar Süt sponsorluğunda. Biz de içeriye giriyoruz o zaman.
Ama arkada var.
Dur. Arkada olsun. Ürkek yol ver yavrum. Ürkek Limon'un erkek kardeşi. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Neden aferin diyorum burada? Kediyi görüyor ve saldırmıyor. Şşt, hayır. Onlar senin değil. Çok güzel. Burada da gördü. Ona da bir şey demedi. Bizim istediğimiz şey ne? Kediyi görsün saldırmasın, köpeği görsün saldırmasın. Eğitimimiz buraya kadar. Zaten günlük paternimiz bu şekilde.
Hayır, Cooper, Cooper.
Günlük paternimiz bu şekilde. Sabah gezdiriyoruz, çiş kaka yaptırıyoruz. Akşam gezdiriyoruz, çiş kaka yaptırıyoruz. Aradaki onar dakikada, on beşer dakikada da köpeğimizi koşturuyoruz, yoruyoruz. Ama koştururken, yorarken ne yapıyoruz? İstediğimiz komutları yerine getirmesini istiyoruz.
Oğlum bu senin için değil. Bu senin için değil bebeğim. Hayır, Cooper.
Şşt. Gel babacığım. Hadi yerine. Bitti. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Süper Köpek T V'ye abone olursanız biz de mutlu oluruz. Çok sağ olun şimdiden. Saygılar, selamlar.